AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, koronavirüs salgını döneminde özverili bir şekilde görev yapan sağlık çalışanlarına moral verdi. AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk beraberinde Fethiye Kadın Kolları Başkanı Ayşe Çiftçi ile Fethiye Devlet Hastanesi'ni ziyaret etti. Fethiye Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Yavuz Okulu'dan alınan önlemler hakkında bilgiler alan AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, vatandaşlardan alınan tedbirlere uyulmasını ve mümkün olduğunca evde kalınmasını istedi. Vatandaşların hastanelere ve sağlık çalışanlarına güvenmesini isteyen Öztürk, salgının kısa bir sürede atlatılacağını belirtti.
Bildiğiniz gibi çok güçlü bir sağlık sektörümüz var. Dünyada parmakla gösterilecek kadar güçlü bir sağlık sektörümüz var. Nasıl ki Güneydoğu'da, Barış Pınarı'nda, Suriye'de, başka yerde savaşan ordumuz varsa, sağlık sektöründe de bir ordumuz var ve bu dünyada gerçekten örnek olacak seviyede. Fethiye'deki devlet hastanemiz de bu konuda gerekli önlemleri almış. Başhekim Bey'i daha önce defalarca ziyaret ettik aslında ama bir daha sıcağı sıcağına bu gündemdeki gelişmelerden sonra tekrar bilgi alalım. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Bizim desteğimiz olabilir mi? Neler yapabiliriz? Bu konuda görüşlerini alalım. Eksiklerimizi tespit edelim diye geldik. Sağ olsun onlar zaten gereğini yapıyor. İşin uzmanlarına bakmak lazım bu işleri. Dışarıda müdahale etmek doğru değil. Burada insanlarımız sağlık sektörümüze güvensin, doktorlarımıza güvensin, hastanelerimize güvensinler. Sadece onlara yardımcı olalım. Çok fazla müdahale olmayalım. Herkes işini yapsın. Bu işten sağ salim kurtulalım hep beraber. Bütün dünyada bu sıkıntı var. Sadece Türkiye'nin sıkıntısı değil. Dolayısıyla biz destek olursak sağlık sektöründeki çalışanlarımıza, doktorlarımıza, hemşirelerimize, memurlarımıza, işçilerimize hepsine birden destek olursak eğer bu işten bir an önce kurtuluruz. Tabii insanlarımız da merak edip de bu tür yerlere çok fazla baskı yapmasınlar. Daha çok evlerinde kalsınlar. Onu çok istiyoruz. Bu önlemlerin takip edilmesi, devletin üst düzeyde alınan kararlarına uyulması ve mümkün olduğu kadar dışarı çıkılmaması, zorunlu olmadıkça en büyük destek olacak tahmin ediyorum sektöre.
Fethiye'de sıkıntılı bir sürecin olmadığına dikkat çeken AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, Fethiye Devlet Hastanesi'nde gerekli önlemlerin alındığını gördük. Gelişmeler hakkında bilgi aldık ve görüş alışverişinde bulunduk ifadelerini kullandı.
Allah'a şükür Fethiye'de bir sıkıntılı durum yok. Yani biz burada tabii ki bu konuda yetkili değiliz. Bakanlığımız sürekli bu konuda açıklama yapıyor. Bildiğimiz kadarıyla Fethiye'nin genelinde çok fazla bir sıkıntı yok. Zaman zaman duyumlar oldu ama bunlar daha çok dışarıdan gelen hastalarda tahmin ediyorum. Tabii bu önlemdir bir yerde. Hastanemiz gerekli önlemleri aldı. Karşılaşırsa benzer olaylarla tekrar karşılaştığı takdirde anında önlem alıyorlar. 24 saat burada çalışıyorlar. Personel düzenlemelerini yapmışlar. Görevlendirmeleri yapmışlar. Bir aksaklık gözükmüyor. Ben bu işten alnımızın akıyla çıkacağını düşünüyorum. Özellikle bu bölgede devlet hastanemiz önemli bir görev görüyor tahmin ediyorum. Sadece Fethiye değil de yakın çevresine de Dalaman, Ortaca'ya kadar tahmin ediyorum destek veriyor. İnşallah bugünleri atlatırız hep birlikte.